Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese benden iyi akşamlar. Ee, e, ben uzun Musa'nın günlüğünden Musa Çiftçi. Uzun zamandır video atmıyordum. Attığım videoları da büyük bir ihtimalle beğenmemişsinizdir. Ama abonelikleriniz ve like'ınız için teşekkür ederim. Bu beğeni, bu e, videoya da beğeni, beğeni atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı kesinlikle unutmayın. Ve başka e, kişileri de yönlendirmeyi de kesinlikle unutmayın. Bugün sizlere e, telefondan oyun videosu çekeceğim. İşte e, ne yapayım? E, kopyacı Tom üç çekeceğim. Sonra vloglar çekeceğim. Bilgisayar oyunları çekeceğim. E,
Daha bundan oynayacağım ama.
evet hemen e, kopyacı Tom üçe giriyorum. Arkadaşlar ikisini oynuyordum. Üçü çıkmış. Sonradan haberim oldu. Bunda üçünü de dün yükledim. Hemen girelim. Böyle arkadaşlar girişi. Yani e, istediğiniz oyunları da yoruma atabilirsiniz. Onları da kesinlikle çekmeyi ihmal etmemeye çalışacağım. Giriyoruz oyunumuza. Hemen başlayalım. Böyle basarak girdik. İşte biyoloji, tarih, resim, bilim, spor ve gizli bir oda var. Bu gizli odada bir tane öğretmen var. O öğretmen e, beyin dahiler okulundayız. E, beyinlerini yıkamaya çalışacak buradaki çocukların. Biz de bunu engellemeye çalışacağız. Ben oyuna önceden başladım. Video atmamıştım. Daha yani şuradan yıllık kitaba bakıyoruz. Öğrenciler, kaydettiğiniz öğrenciler, öğretmenler burada. Ya şuna bak ya. Frankenstein ya. Aha. Lan, lan bu ne? <laughs> Neyse. İn, insanı görüyoruz. Tom var. Burada dokuz yüz lira vererek şunu açtım. Bunu da Facebook'a bağlanarak açtım. Diğer kıyafetleri de var. Tafi var. Tafi dokuz yüz lira vermedim daha bunun için. Yani genellikle Tom kullanıyorum. Bunu da Facebook'la açtım. Bunlar var işte böyle. Hemen oyunumuza girelim. Tarih mi biyoloji mi? Kardeşim cevaplasın. Tarih mi biyoloji mi?
Tarih.
Tamam. Hemen tarihe giriyoruz. Sanırsam tarihte yirmi dördüncü seviyeyiz. Ha, yirmi beşiz. yirmi beşmişiz.
<coughs> Hemen girelim. Yani güzel bir oyun, size de tavsiye ederim. Kopya falan çekiyorsun. Şimdi göstereyim. Böyle gidiyorsun yanına, kopya çekiyorsun. Böyle böyle. Öğretmen ünlem çıkardığını sana bakıyor. Ya şuna bak ya, büyüteçle bakıyor ya. Hocam gözlük parası çıkaramadın mı? Niye büyüteçle bakıyorsun sen? Yazıktır, günahtır, etme ya. Allah kaçma la, kaçma, gitme. Seveyim ben seni, seveyim seveyim. Lan lan. Uf. Evet, çekelim çekelim dostum. Kopyalar gelsin kopyalar. Şurada not göstergesi var. B, A, A artı. Burada en az B almam gerekiyor. Aha köpek. Sen be bizim hocaya oyala. Ya ben size market tanıtmayı unuttum ya. Gitme lay. Gidersen ben kaybederim. Alın. Alın. La hoca bakma la bakma. Nenen de öyle bakardı. Yakalandık işte.
Nasıl
X P'yi de aldık. Ne güzel oldu. Arkadaşlar burada şey göstereceğim hemen. Mağazayı. Mağazada şu görünmezlik var. Bu hızlı gitme. Bu e, şey hep yeşil alıyorsun. Yeşil çok veriyor ya. Bu da öğretmen oy alıyor. Biz topluyoruz. Bu zaman durduruyor arkadaşlar. Yanlış bilmiyorsam. Öyleydi. İşte böyle şeyler var. Bir daha oynayalım. Sonra videomu bitireceğim.
Ben oynayacağım.
Hemen başlıyoruz. Hadi. Topla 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 topla. Topla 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 topla. Lan adamı kızgınlaştırdık. Yazık, ne kızıyorsun la sen bana? Lan. Of, gittik yakalandık. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kısa oldu ama bitiriyorum videomu. Herkese benden iyi akşamlar. Kovalasın siz tavşanlar. <laughs>